Merhaba sevgili dostlarım. Evet, kanatlı filtreyi kullanmaya karar verdim. Çok keyiflendim. Çok güzel haberlerim var size. Öncelikle nasılsınız ama efendim, haftayı tamamlıyoruz. Cuma gününe geldik. Haftanız umarım iyi geçiyordur. Bugün de güzel, verimli bir gün olmuştur sizin için. Ve bu videoda Cuma gününü konuşacağımız için size iyi haberlerim var. Bu haftanın en iyi günlerinden bir tanesi Cuma açıkçası. Hatta uzun zamandan beri gerçekten gökyüzünde çok böyle bize gülümseyen bir durum var. İki iyicil, biri Venüs, diğeri Jüpiter birbiriyle harika bir üçgen açı kuruyor. Cuma sabahı özellikle şahane görünüyor sevgili dostlarım. Hangi konularda fırsatlar var? Bütün bunları konuşacağız bu videoda. Ama her zamanki sıralamayı bozmayalım derim. Gelin numeroloji ile başlamış olalım. 20 Aralık'ı konuşacağımız için 20-12-2024 tarihi karşımıza 4 sayısını çıkartıyor ki 4 sayısı tamamen işle alakalı, çalışmak, düzenli olmak, düzen oluşturmak, kurallara uymak, kurallar çok önemlidir. Düzen, disiplin çok önemlidir 4 sayısı için sevgili dostlarım. İş, iş, iş diyebiliriz. Hani cuma günü, genelde cumaları çok böyle işe odaklı olmayız ya. Artık hafta sonuna çok yaklaştığımız için o kalan işleri bir an önce bitirip dinlenmeye çekilmek istiyoruz ama bu sefer gerçekten bunu yapmayın. Özellikle bunu tavsiye edeceğim. Bu cuma gününü böyle sabahtan akşama kadar kullanmaya çalışın sevgili dostlarım. Çünkü gökyüzü inanılmaz fırsatları dağıtıyor. Sadece kısa bir zaman diliminin dışında. Neden tahmin edin bakalım. Ay boşlukta olacak çünkü. Ay boşluktaki o zaman dilimini hemen vermek istiyorum. Sabah 08:19 ile 10:36 arasında ay boşlukta olacağı için o zaman diliminde kahvaltımı yapmak istersiniz mesela, kahvemi içmek istersiniz, bir küçük bir mola mı vermek istersiniz efendim, yapın. Dinlenin. Bunun için bunu kullanın lütfen ama bilin ki 10:36'dan itibaren bütün işlerinizi halletmek için hazırda bulunun ve gerekli adımları atmaya başlayın artık. Çünkü zaman kıymetli. Hazır gökyüzü bu kadar güzel şanslar dağıtıyorken biz niçin bunu kaçıralım değil mi efendim? Peki Venüs-Jüpiter üçgeni nasıl bir enerji, bize neyi anlatıyor? Özellikle hangi konularda fırsatlar veriyor? Tabii ki Venüs deyince ilk akla gelen şey ikili ilişkiler. Ama hemen şunu söylemek istiyorum. Evet, ikili ilişkiler açısından gerçekten çok güzel bir enerji var. Böyle daha romantik hale getirmek için ilişkinizi ya da belki de ilerletmek için, seviye atlamak için, belki aileleri tanıştırmak için, evlilik teklifi yapmak için aslında. Bütün bunlar için gerçekten doğru bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Hatta bence bu kadar güzel bir gökyüzü kaçırmayın. Hani sizin böyle bir gündeminiz varsa hazır gökyüzü böyle güzelken Bunu kaçırmayın sevgili dostlarım. Bunun dışında Venüs güzellik, estetik gibi konularla da çok alakalı olduğu için böyle işte bakımdır, güzelliktir vesaire, alışveriş belki de bunun gibi işler için de aslında uygun bir zaman dilimi, onu da söyleyeyim. Ama bana soracak olursanız bu cuma günü hani hem 4 sayısıyla çalıştığı için biraz da iş, kariyer konularında, biraz daha ciddi konularda bu üçgeni biz kullanırsak çok daha iyi olabilir. Çünkü nihayetinde hem Venüs hem Jüpiter aslında parasal kaynaklarla da alakalıdır ve finansal astrolojide kullanılan en önemli iki göstergedir. Her iki gösterge de şans, bolluk, bereketle alakalı. Hele Jüpiter büyük şanslar, büyük bollukla alakalıdır zaten. Dolayısıyla bunu kaçırmayalım. Özellikle yatırımlarla alakalı adımlar atmak istiyorsanız, bir yatırım yapacaksınız, bir şey satın almak istiyorsunuz mesela yatırım amaçlı gibi gibi şeyler için aslında çok çok uygun bir gün, bilginiz olsun. Bu çok önemli bir bilgi. Bence burayı kaçırmayın. Hani çok sık meydana gelmez böyle enerjiler. O yüzden kullanalım derim. Ha, bu arada finansal piyasaları takip ediyorsanız eğer bu cuma günü bence iyi izleyin. Özellikle sabah saatlerde piyasanın açılışı nasıl olur, gidişat nasıl olur? Tabii orada hava burçlarında bir üçgen var. Özellikle mesela dijital kripto paralara dikkatli bakmamız lazım diye düşünüyorum. Bir hareketlilik oluşabilir piyasalarda bu cuma günü. Böyle de bir bilgi vermiş olayım. Buradaki dinamiği de kaçırmamak gerekiyor. Hazırlıklı olmamız lazım ve hızlı hareket etmemiz lazım ki faydalanabilelim. Bunun dışında sevgili dostlarım neler söyleyeceğim bugünle alakalı? Sabah saatlerde Ay ve Güneş arasında da bu arada güzel bir üçgen olacak. Yani daha ne olsun değil mi? Venüs Jüpiter'le üçgenken bir de Ay ve Güneş arasında bir üçgen var. Resmen hani yürü ya kulum dediğimiz hani bir enerjiden bahsedebiliriz. Çok hızlı bir enerji akışı var. Sakın ama sakın bugünü böyle üşengeçlikle geçirmeyin. Harekete geçin. Bugün hani sağlık konularından tutun da aslında buradaki yelpaze çok geniş. Kariyer, iş, ne bileyim zam konuşmasını mı düşünüyorsunuz, terfi için bir şeyler mi yapmak istiyorsunuz, ticari bir şeyler mi yapmak istiyorsunuz, parasal konular, ilişkiler, sağlık, hepsi için çok güzel bir zaman. Tabii öğlene doğru ay artık burç değiştirdikten sonra, Başak Burcu'na geçtikten sonra birazcık daha İyi tarafı şöyle, daha detayları daha iyi görebiliriz. Daha detaylı işler yapabiliriz. Burası çok iyi. Burayı kullanalım. Ama şöyle bir gölge tarafı var. Biraz dırdırıcı olabiliriz açıkçası. Eleştirel bir dil kullanabiliriz. Bazı korkularımız depreşebilir. Böyle bir endişe, kaygı atakları yaşayabiliriz. Buna izin vermeyelim dostlarım. Hazır böyle güzel gökyüzü varken psikolojik anlamda kendimizi rahatlatalım. Bugün güzel bir gün diyelim. En azından akşama kadar böyle. O yüzden maksimum faydalanalım bu güzel enerjilerden. Tabii akşam saatlere geldiğimizde burada birazcık hava durumu bozuluyor. Şöyle ki akşam saatlerde Ay Merkür arasında bir kare açı netleşiyor ki işte demin bahsettiğim o gölge tarafları bu akşam saatlerde biraz daha ön plana çıkabilir. Korkular, kaygılar, endişeler bunlar kendini gösterebilir. Biraz böyle şey bir değil, eleştirel bir değil. Böyle dırdır yapabiliriz. Böyle gereksiz şeylere, küçük şeylere çok böyle yani aşırı takılıp mesela oraları büyütmeye girişebiliriz ki bu çok yanlış olur. O da bilgimiz olsun. Bu arada akşam saatlerde böyle bir enerji var. Olur da böyle bir şey hissedersiniz kendi içinizde, buraya doğru çekiliyorum. Hemen kontrolü elinize alın ve oraya çekilmeyin dostlarım. Ay Merkür karesi iletişim kazaları gösterir, yanlış anlaşılmaları gösterir. O yüzden buraya dikkat etmek lazım sevgili dostlarım. Ama genel anlamıyla şimdi Cuma gününü anlatmaya bitirdim ben aslında ama genel anlamıyla gerçekten bu haftanın en güzel, en kıymetli günü. O yüzden kıymeti bilelim, full kullanalım. Bunun için çaba gösterelim. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu cuma gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman biliyorsunuz Instagram'da Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizlerle. Bu videodan hemen sonra bu cuma gününe özel his yüklemesini paylaşıyor olacağım. Venüs, Jüpiter üçgeni daha da büyütelim istiyorum. Bolluk bereketi çalıştıralım istiyorum özellikle. Bu sefer his yüklemesi bununla alakalı olacak. Dolayısıyla siz de bu his yüklemesini almak istiyorsanız eğer, işte bu videodan hemen sonra paylaşacağım, ayrı bir post olarak paylaşacağım o his yüklemesinin altında yorumlarda evet yazmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Bunu unutmayın lütfen. Böylece orada yazan his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bugünü çok iyi kullanın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.